Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bu mübarek hizmi birçok sırlar ihtiva eder. Bu sırlar zamanla kişinin itikatına göre hediye olarak verilir. Siz siz olun, size verilen sırları izin verilmediği sürece paylaşmayınız. Aksi halde bir daha size sır verilmez. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Besmele duası virt edilebileceğiniz kıymetli bir duadır. Besmele'nin hikmetleri zaten malumunuz. Besmele on dokuz harften oluşuyor ve bu hizipte de on dokuz tane besmele var. Çoğu yazılarımızda bahsediyorum ve sürekli de bahsedeceğim. İnanın altın verseler bu duayı değişmeyiniz. Zira bu duanın sırları altından da değerlidir. Farklı uygulanışlar mevcut. Gönlünüze hangisi siniyorsa onu okuyunuz. Okunacak Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Besmele duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inne eselüke bihakki. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi hürmeti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi fadli Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi azameti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi celali Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi kemali Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi heybeti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi menzileti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi melekûti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi ceberuti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi kerameti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi senai Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi behai Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi kibriya Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi sultani Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi bereketi Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi izzeti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi kuvveti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi kudreti Bismillahirrahmanirrahim. İrfa kadri ve şrah sadri ve yessir emri. Verzukni min haysu la yahtesib. Bi fadlike ve keramike ya men huve kef haya ayn sat hat mim. Ayn sin kaf ve eselüke. Bi celalil izzeti ve celalil heybeti ve ce-, ceberetül azameti. Enteç aleni min ibadikes salihin ellezine la hafün aleyhim ve la hum yahzenun. Bir rahmetike erhamer rahimin ve en tusaliye ala seyyidine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammedin. Burada ihlaslı bir şekilde dileğinizi söyleyiniz.
Uygulanışı: sırlara vakıf olmak için virt edinip sayısız ve sürekli okuyabilirsiniz. Ya da önemli bir hacet için seher vakti, yani imsak vaktinden kırk beş dakika önce kalkılır, abdest alınıp iki rekat namaz kılınır. Ardından yedi yüz seksen altı defa besmele okunur ve ardından yüz otuz üç defa dilediğiniz herhangi bir salavat okunur ve bu dua okunup bitirilir. Unutmayınız, Allahü Teala için samimiyetle okunan besmeleler ve salavatlar makbuldür. Ya da üçüncü uygulanışı, herhangi bir dileği olan kimse besmelenin yukarıdaki hizbini yüz on sekiz defa okuduktan sonra dileğini söyleyerek dua ederse aziz ve azim Allah'ın izniyle isteğine kavuşur. Son olarak her gece yukarıdaki hizbi on dokuz kere okuyarak da uygulayabilirsiniz. Bu konuda bahsettiğim gibi bu duanın faziletleri gerçekten saymakla bitmez. Yine de birkaçını yazalım. Bu duayı sürekli her gece okuyan evliyalar listesine yazılır. Ömrün boyunca duan kabul olur. Cenneti görmeden ölmezsin. Cennetin meyvelerinden ve serin ırmaklarından tadarsın. Dünya ve ahiretle alakalı hayırlı dileklerin anında kabul olur. Sana sırlar verilir. Bu sırları iyi koruyun ve izin verilmediği sürece kimseyle paylaşmayın. Bunlar ledun ilmine ait sırlardır ve kıymeti bilinmesi gereklidir. Bir gün ne demek istediğimi anlarsınız inşallah demiş. Mecmuatul Ahzab Muh. Anlamı: Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, ey Allah'ım, ey Allah'ım Celle Celaluhu. Bismillahirrahmanirrahim'in hakkı, Bismillahirrahmanirrahim'in hürmeti, Bismillahirrahmanirrahim'in fazileti, Bismillahirrahmanirrahim'in azameti, Bismillahirrahmanirrahim'in yüceliği, Bismillahirrahmanirrahim'in güzelliği, Bismillahirrahmanirrahim'in kemali, Bismillahirrahmanirrahim'in heybeti, Bismillahirrahmanirrahim'in yeri, Allah'ın yanındaki kıymeti, Bismillahirrahmanirrahim'in gücü, kuvveti, Bismillahirrahmanirrahim'in celaleti, Bismillahirrahmanirrahim'in ululuğu, Bismillahirrahmanirrahim'in övgüsü, Bismillahirrahmanirrahim'in kıymeti, Bismillahirrahmanirrahim'in kerameti, Bismillahirrahmanirrahim'in büyüklüğü, Bismillahirrahmanirrahim'in bereketi, Bismillahirrahmanirrahim'in izzeti, Bismillahirrahmanirrahim'in kuvveti, Bismillahirrahmanirrahim'in kudreti, hürmeti.